Ekranları başında bizleri takip eden futbol severlere hoş geldiniz diyorum. Haftanın maçında ilk düdük mücadele başlıyor. Galatasaray başlıyor mücadeleye, iyi seyirler. Traore pasını verdi içeriye doğru. Sacha Boey karşılamaya çalışıyor kademede. Köşe vuruşu. Icardi, Icardi. Savunmanın müdahalesi. Atak sürüyor Mertens. Top istiyordu Icardi. Tekrar Traore. Berkay Traore koştu. Top aldı. Abdülkerim karşısında. Traore, Abdülkerim. Çok kritik bir dokunuş. dokuzuncu dakika Emre koşarak top istedi. Oliveira içeriye doğru. Kale sahasına son anda bir müdahale var. Verdi. Sergio Oliveira Kerem'e doğru gönderdi. Kerem kaleye baktı. Gol! Kerem'in golü. Galatasaray Başakşehir deplasmanında bir sıfır önde. Traore. Lucas Biglia. Hasan Ali kaleye baktı. Kontrol etti. İçeriye baktı. Yaptı ortasını. Ndiaye kontrol etti. Tek top. Mertens'de. Mertens döndü. Mertens son anda. Son bir ortada ondan. Kale sahasına doğru. Kafa vuruşu direkten döndü. yüzde doksan dokuzluk Traore kontrol etti. Kazımcan karşısında. Traore üzerine gitti. Traore kaleye baktı. Köşe vuruşunu kullanıyor. Kale sahası içine doğru. Munir Şuya. Mertens tek top oynadı. Torreira karşı karşıya, Torreira yerde. Penaltı. Atyandı. Pasını verdi Sergio'ya. İşte izliyoruz. Geldi. Icardi geliyor. Icardi, Icardi gol! İşte böyle geldi topun başına. Top kırk beşinci dakika. Zorlu maçta Galatasaray deplasmanda. Sergio. Sergio Oliveira. Köşe vuruşunu kullandı. Mertens dışarıya attı. De kurtardı. Rashica sağ kanattan geliyor Galatasaray. Rashica pasını verdi. Savunmaya çarptı. Gol! Sergio Oliveira yapıyor ortayı içeriye doğru. Muhammed diye karşı karşıya Icardi topuk pası. Kerem vuruyor, gol! Evet, Kerem pasını verdi. Rashica kontrol etti. Rashica şimdi pas. Mertens ve gol! The boy. Mata. Mata'nın pası. Rashica döndü. Rashica yapıyor ortayı. Kazımcan. Serdar kaleye baktı. Dışarı. Micho. Icardi'ye Kerem koştu. Şimdi pas Kerem'e. Kerem karşı karşıya. Kerem vuruyor, gol! Hat-trick yapmıştı. Galatasaray formasıyla hat-trick yapan son isim oldu. Bir kafa gol!